Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Eline de şey battı, cam battı.
Ne oldu? Elin mi kesildi? Bakayım. Bakayım. Ne oldu Görkem, elin böyle kanadı senin? Ha?
Damarına değmiş.
Ne oldu? Ne kesti senin elini böyle?
Şuradaki kesmiş.
Anneciğim siz bak çok tehlikeli yerde oynuyorsunuz. Hadi gel kalkalım, bu elini hastaneye gidelim beş dakika Görkem. Hadi gel gidelim hastane.
Anne peçete götürüp geleyim mi?
Yok anneciğim kalk hastaneye gidelim. Hadi Görkem. Gel gidelim beş dakika hastane.
Bir buna sür.
Anneciğim gel beş dakika hastaneye gidelim seninle, bakayım. Çok acıyor mu? Biraz kanamış anneciğim. Gidelim mi hastaneye beş dakika?
Dur peçete alayım da geleyim.
Hemen peçete al da gel, nefes saralım kolunu, daha fazla kanamasın. Böyle tut kolunu, kanamasın daha fazla, tamam mı? Dur ablan hemen getiriyor. Sen nasıl kestin bu elini ya? Görkem. Ne battı senin bu eline? Diken mi battı? He?
Tamam.
Nefes, nefes ver. Ver ver ver.
Oğlum düşüyordum ben.
Sar hadi kardeşinin koluna. Kal, sar hadi kardeşinin kolunu sar. Sar anneciğim.
Şöyle tut elimi.
Pansuman yapsın ablan sana şöyle. Böyle anneciğim, böyle bak. Böyle sar bakalım kardeşinin kolunu. Güzel bir şekilde. Sar anneciğim, sar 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 sar. Kanamasın. Tut onu biraz Görkem. Kanı çıkmasın. Tut onu, kanı çıkmasın anneciğim. Heh.
Sen tut böyle bastır.
Heh. Bastır öyle, kanı çıkmasın. Bastır anneciğim, kanı çıkmasın.
Anne bize buraya neden açıyor?
Anneciğim sen nasıl kestin ya? Çok kötü kesmişsin elini Görkem.
Anne ne dedi? Biliyor musun? Şuradan şey alacaktı, gelecekti taş. Ondan sonra kaydı düştü, eli buraya geldi.
Sen kaydın mı?
Ve kafası taşa değdi.
Kafanda, kafanda kanıyor mu Görkem? Bakalım mı kafana da? Ha? Bakalım. Kanıyor mu? Kafa, emin misin kafasını vurduğuna?
Bak.
Bakayım. Yok, kafan kanamıyor. Kafasını vurmamış anneciğim ya. Sen yanlış görmüşsün herhalde. Görkem bu taş ne kadar büyük bir taş böyle.
Daha
Sen onu kaldırabiliyor musun?
Daha diyorum.
Kaldırabiliyorsun. Sen o kadar güçlü müsün ya?
Ondan sonra kaldırdı taşları, kaldırıyor, fırlatıyor.
Oo, sen o kadar güçlü müsün Görkem?
Ben de. Ben de kaldırırım.
Sen o kadar güçlü müsün? Nefes kaldır bakalım.
Bir dakika.
Aferin sana. Kaldır bakalım. Oo, yirmi kilo taşı kaldırdı ya. Ne kadar güçlüsün. Dikkatli bir şekilde oraya kafasını atma Görkem'in. Kafasını atma. Görkem peçeten düşmüş anneciğim. Geçti mi? Geçti mi? Anneciğim canı çok acıyor kardeşinin. Dalamıyor kardeşin ya. Bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı Görkem?
Annenin sözünü dinlemezsen böyle olur.
Bir daha öyle şeyler yapma, tamam mı? Aa, sanki orada bal, arı yuvasına bal yapmış sanki. Gidip bakalım mı o kutunun içerisine sizinle beraber?
Evet.
Gidelim o bal kovanın içine bakalım bal var mı?
Anne
Geçti mi kolunun acısı?
geçti.
Geçti mi? Bakayım gel öpsün anne bir tane. Getir anne öpsün. Getir anne öpsün bir tane.
Oh geçti.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım kovanın içinde bal var mı? Ama o kovanın içerisinde bal var mı? Gel şurada bak, şu ileride. Yürüyün.
Aa.
Yürüyün anneciğim, her tarafta çamur. Dikkat et, kardeşlerini tut, düşmesin anneciğim tekrardan kolunun üzerine.
Anne bunlar bok mu? Çamur mu?
Anneciğim ne boku, çamur bu ya. Yürü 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 yürü. Yürüyün bakalım. Yürü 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 yürü. Yürünülmüyor ki. Ah, yürü anneciğim yürü. Görkem dikkat et, düşme. Görkem dikkat et, sakın düşme. Yürü yürü yürü.
Korkuyorum.
İşte orada kovan. Gördünüz mü? İşte orada kovan. Ay düşeceğim. Bakacaksın mı?
Hı hı.
Dur dur, arı falan olur bekle. Arı falan olur, bekleyin.
Aa, içinde ballar var.
Bekleyin. Var mı?
Var.
Bal var mı acaba içerisinde? Gelin bakalım. Gel gel gel. Acaba boş kova mı, bal var mı? Neyse sen de mi geldin? Var mı içerisinde bal?
Üstüne bak. Uzaklaştım.
Var mı içerisinde? Aa, çocuklar ya. Boşmuş içi ya. Ben zannediyorum ki bal var içerisinde zannediyoruz ya. Boşmuş meğerse bu kutunun içi.
Anne, biz bir kere buradan babamla geçmiştik.
Babanla mı geçmiştiniz anneciğim? Gelin bakalım.
Suyun içinde.
Hadi gelin bakalım karşıya. Gel gel gel. Dikkat, koşmayın. Koş.
Evet, biz geçmiştik buradan bir keresinde.
Koşmayın. <laughs>
Biz bir keresinde buradan geçmiştik.
Su akıyor oradan. Onun içine ne balıklar vardır şimdi çocuklar.
Orada yüzmek istiyor. Ben onun içinde yüzmek istiyorum.
Bunun içinde mi yüzeceksin? Kız bunun içindeki suda çırpınılmaz bile. Yüzülür mü o suyun içinde?
Köpek payı var.
Ne var?
Köpek payı var.
Köpek bayi.
Köpek balığı. Yok anneciğim, bunun içinde köpek balığı olmaz. Sazan balığı vardır bunun içerisinde anca.
Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Bizim yolumuz oradan değil, bu taraftan. Nefes kaybolursun. <laughs> Bir gün oltamızı alıp gelelim, buradan balık tutalım çocuklar, olur mu?
Anne buradan çıkabilir miyiz sence?
Evet, çıkabiliriz. Gider balık tutabiliriz. Baban tutar buradan balık. Babanız usta balıkçı, unuttunuz mu?
<laughs> Çabayı.
<laughs> Usta balıkçı.